Ay yok canım. Gerçekten bu kadar saf mısın ya? Ben fark etmişsindir falan diye düşünmüştüm.
Çık git Yeşim. Çık git buradan.
Tamam. Zaten iş yerlerinde ziyaretin kısa olanı makbuldür. Gidiyorum. Ama sen de bir an önce bir bilgisayar kursuna yazıl, olur mu? Çünkü böyle tek tek tuşlara basarak bir şeyler yazmaya çalışırken çok zavallı gözüküyorsun. Kolay gelsin.
İlkay'cığım, sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Özellikle de bu konuyu saklı tuttuğun için.
Rica ederim dostum. Yalnız bu kadar gururlu ve kendi ayakları üzerinde durmayı isteyecek kadar güçlü karını merak ettim doğrusu. Bugün ilk fırsatta bir bahane bulup onunla tanışacağım.
Göreceksin İlkay, hiç pişman olmayacaksın. Toprak bu işte çok muvaffak olacak.
Gel.
Müsaitseniz girebilir miyim?
Tabii.
Size bir şey sormak istiyorum.
Buyurun, dinliyorum.
Dün sabah beni siz reddettiniz. Sonra ne oldu da fikriniz değişti? Neden beni arayıp tekrar işe başlamamı söylediniz?
Bu işi yapabileceğinizi düşündük.
Başvuran onca üniversite mezunu insan varken neden beni seçtiniz? Üstelik onlar benden daha donanımlıydılar.
Neden soruyorsunuz bunu? Ne önemi var ki? Sonuçta iş sizin artık.
Bunun sebebi Çınar Ilgaz mı? O mu sizi arayıp beni işe almanızı rica etti sizden?
Bakın Toprak Hanım. Bana sizi aramam söylendi, aradım. İşe alınmanızda Çınar Bey vesile olmuşsa da bu kötü bir şey değil. Bundan sonra bizim için önemli olan göstereceğiniz performans.
Ben alacağım cevabı aldım, teşekkür ederim. Ama kusura bakmayın, hak etmediğim bir işte çalışamam. Size iyi günler.
Kıza sözleşmeyi bitir dedim. Bak arazi olmuş hemen ilk günden.
Kızım Ilgazlardan o. Zaten burada çalışması saçmalık.
Neredesin Toprak? Bitirmemişsin sözleşmeyi.
Ben işten ayrılıyorum, kusura bakmayın. Size iyi çalışmalar.
Ya gördün mü? Zengin şımarıklığı. Paraya ihtiyacı yok diye böyle bırakıp gitmesi kolay.
Buyurun. Tekrardan görüşmek dileğiyle Tekin Bey.
Biz de kahve içmeye bekleriz Çınar Bey.
İnşallah, sağ olun.
Hayırlı günler efendim.
Toprak?
Biraz konuşabilir miyiz Çınar?
Tabii.
Çınar sen ne yaptığını zannediyorsun?
Ne oldu ki Toprak?
Neden benim gururumu kırıyorsun Çınar? Neden söylediklerimi dinlemiyorsun sen benim?
Ben ne yaptım ki?
Sana bu işe karışma, ben kendi ayaklarımın üstünde durmak istiyorum dedim. Ama gördüğüm kadarıyla sen beni hiç dinlememişsin. O insanların gözünün önünde ne duruma düştüğümü düşündün mü hiç?
Toprak, inan...
Ben salak gibi o işi hak ettiğimi sanarak gittim oraya. İçimde başarabileceğime dair bir ümit vardı. Ama sen onu da öldürdün. Hayatımda hiç kendimi bu kadar zavallı hissetmemiştim.
Ben sadece mutlu olmanı istedim.
Ama mutlu olmadım bak.
Toprak? Toprak iyi misin? Toprak? Toprak! Toprak iyi misin? Toprak! Koşun.
Vallahi anca ayıldım. Şimdi anlat bakalım derdini.
Dışarıda konuşalım mı? Hem bir kahvaltı da etmiş olursun, aklın yerine gelir.
Bak bunu iyi akıl ettin. Açken ayı bile oynamaz neticede.
Evet, hadi bakalım.
Bilindiği bir hastalığı var mı?
Bayıldı birden, bilmiyorum, yok.
Ne zamandır baygın?
on on beş dakika oldu sanırım.
Tansiyonu on bire dokuz. Ateşi de otuz yedi derece doktor hanım.
Çınar.
Toprak? Korkma. Bayılınca seni hemen hastaneye getirdim.
Geçmiş olsun Toprak Hanım. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Vallahi biraz midem bulanıyor hala.
Ee, peki bu belirtiler ne zamandan beri var?
Bilmiyorum. Dün de böyle oldum. Birden böyle midem bulandı. Birkaç kez kustum. Bir de bayıldım.
Hmm, anlıyorum. beş yüz cc'lik bir serum verelim. Bir de kan alalım. Değerlerine bir bakalım. Son zamanlarda bir enfeksiyon geçirdiniz mi? Pekala, siz dinlenin. Kan tahlili sonuçları çıktığında neyiniz var anlarız.
Ee, bu belirtilere bakıldığında doktor hanım, eşimin hamile olma ihtimali var mı?
Tabii, bu da ihtimaller dahilinde. Ancak net bir şey söylemek için sonuçları beklemek daha doğru olur.
Merhaba. Geç bakalım.
Hoş geldiniz efendim. Ne alırdınız?
Ben bir taze sıkılmış portakal suyu istiyorum. Beyefendi ne istiyorsa.
Hay hay.
Bana bir sucuklu yumurta yaptır. Bir de demli çay.
Tabii.
Bak hele, ekmek de çıtır olsun ha.
Tabii efendim.
Ay. Kahvaltınızdan sonra mı başlayalım? Yoksa hemen gireyim mi lafa?
Anlat, kulağım sende.
Önceden de söylediğim gibi Toprak ve Çınar boşanmaya karar vermişler. Üstelik bu kez çok ciddiler. Ama belki biraz Çınar zorluk çıkartabilir.
Nereden çıktı şimdi bu mevzu? Daha yeni eve çıktılar. Keyfi küreği pek yerindeydi Toprak Hanım'ın. Kocamla mutluyum diyordu.
O ablası ölmeden önceydi. Şimdi bayağı depresyonda kız.
Ne diyorsun sen ya? Havva öldü mü?
Geçmiş olsun. Fazla bastırmazsanız morarmaz.
Nasılsın Toprak?
İyi.
Son adet döneminizi hatırlıyor musunuz?
Ee, tam hatırlamıyorum ama üç dört hafta oldu sanırım.
Hangi doğum kontrol yöntemini kullanıyorsunuz?
Kullanmıyorum.
Sürekli kullandığınız bir ilaç var mı?
Bu ara doktorumun verdiği antidepresanlar var. Onları içiyorum. Başka ilaç kullanmıyorum.
Ben kanınızı laboratuvara teslim etmeye gidiyorum. Bir şey olursa kapıda arkadaşlarım var.
Teşekkürler. Sence bu mümkün mü? Yani hamile misin?
Bilmiyorum.
Kardeş! Boşları alsana. Çayı da tazele ama yeni bardağa koy. Bu hep yumurta oldu.
Tabii efendim.
Bitti mi? Devam edebilir miyim?
Sen aklındakileri bir anlat bakalım.
Söylediğim gibi durum bu. Yeniden bir şansının olabilmesi için, toprağa geri dönebilmen için bir takım değişiklikler yapmamız gerekiyor.
Vallahi daha önce toprağa kazanmışlığım var, merak etme sen.
Şimdi biraz zor canım. O toprak Çınar'ı tanımadan önceydi.
Tıraşı kes de dökül.
Biraz daha şirin gözükmen gerekiyor. Biraz daha kılığını kıyafetini değiştirmemiz lazım.
Ambalajı yenileyelim diyorsun yani.
Aynen. Kızın senin değiştiğine inanması için bir şeyler yapmamız lazım. Onun karşısına bambaşka bir Sıtkı olarak çık ki en azından bir şansımız olsun.
Diyelim yaptık dediklerini. Karşısına çıktık. Sonra?
Sonra da kendini affettirmeye çalışacaksın tatlım. Onsuz yapamadığını, onu çok özlediğini, yeniden birlikte olmak istediğini dile getireceksin. İkna etmeye çalışacaksın yani. Belki iş falan da buldum dersen bir ihtimal şansımız olabilir.
Her şeyi iyi güzel düşünmüşsün de ufak bir teferruata atlamışsın. Meteliğe kurşun attığımızdan telefonu sattım diyorum sana. Bak memlekette kıyamet kopmuş, haberimiz olmamış. Sen bir de kılığı düzelt diyorsun.
Bunun için buradayım zaten. Ben halledeceğim, merak etme. Sen benim istediklerimi yerine getir de. Gerçi kızın çıtası Çınar'la bayağı bir yükseldi ama işimiz var.
Sen şimdi Çınar o evde mi değil mi onu de bana.
Toprak, eğer çocuğumuz olursa, şayet hamileysen tabii, bu boşanma davasından vazgeçmemiz gerekecek. Ee, neticede bu defa söz konusu olan bizim ailemiz. Öncelikle bebeğimizi düşünmeliyiz, öyle değil mi?
Hele bir şu test sonuçları çıksın. Bunu o zaman konuşalım, olur mu Çınar?
Tamam, sonuçlar çıksın öyle konuşalım. Hatta ben gidip bakayım sonuçlar ne zaman çıkacakmış bir öğreneyim. Allah'ım ne olur bu mucize gerçek olsun Yüce Rabbim. Ne olur gerçekleşsin. Bir saate çıkarmış sonuçlar. Çantanı da getirdim arabadan. Anneni arayayım mı, ister misin?
Yok yok arama şimdi, hiç telaşlanmasın boşuna.
Tamam. Belki sonra onlara müjdeli bir haber veririz.
Çınar, ben henüz sana bir şey söylemedim. Yani eğer hamileysem ne olacak ben de bilmiyorum şu an.
Toprak, söz konusu başkasının bebeğiyken bile kıyamadım babasız büyümesine. Kendi bebeğin için bunu yapamazsın. Seni iyi tanıyorum. Onu doğurmak ve en iyi şekilde büyütmek için elinden geleni yapacaksın.
Bana bak. Söylediklerimi duydun değil mi? Sakın bu halde toprağın karşısına falan çıkayım deme. Ben seni arayacağım. Önce üzerine şöyle doğru düzgün kıyafetler alacağız. Ondan sonra çıkar ben iş buldum falan der halledersin sen.
Tamam benim sözüm söz de sen de sözünü unutma. Bu akşam hesaba para yatmamış olursa ben kendime telefon alamam. Sen de bana ulaşamazsın.
Anladık tamam.
Seni düşündüğüm için söylüyorum Yeşim Hanım.
Ya. Toprak seninle nasıl evlendi bilmiyorum ki.
Sana kantinden bir şeyler getirmemi ister misin?
Yok yok, hala midem bulanıyor biraz, sağ ol.
Nasılsınız Toprak Hanım?
Daha iyiyim, sağ olun.
Ee, sonuçlar çıktı herhalde.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Kanda herhangi bir enfeksiyona rastlamadık.
Peki ya hamilelik?
Gebelik hormonları da normal değerde.
Nasıl yani? Normal ne demek?
Eşiniz hamile değil Çınar Bey. En azından şimdilik.
İyi de peki ya bu baş dönmeleri, e, mide bulantısı, kusması falan?
Hemşire e, Toprak Hanım'ın antidepresan kullandığını söyledi. Büyük ihtimalle ilaçların yan etkileri bunlar. Zaten test sonuçlarına göre de aksine düşünülecek herhangi bir bulgu yok elimizde. Serumunuz bitsin, çıkışınızı yapabilirsiniz. Geçmiş olsun.
Sağ ol. Demek ki en hayırlısı ayrılmamız ki Allah da önümüze engel çıkartmıyor.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ne oldu Toprak? Başı mı döndü yoksa?
Yo hayır, iyiyim. Ben artık bir otobüse binip eve gideyim.
İzin vermem otobüse dönmene. Olmaz öyle şey.
Çınar, farkındaysan ben bayılmadan önce biz seninle kavga ediyorduk. Tamam, tuhaf bir şey yaşamış olabiliriz. Ama ben sana hala çok kızgınım. Yani kızgınlığı bırak, çok kırıldım ben sana.
Haklısın. Yapmamalıydım. Üzgünüm. Ama sen de beni anlamalısın. Benim niyetim seni kızdırmak, kırmak değil. Sadece yardım etmek istiyordum. Bak, Toprak, söz konusu sen olduğun zaman olayın dışında tutamıyorum kendimi.
Tamam ama bir daha yapma lütfen. Biz seninle böyle anlaşmamıştık. Sonra bak evden de taşınırım, bir de ancak birbirimizi mahkemede görürüz.
Tamam, tamam, tamam. Bundan sonra sen ne istiyorsan öyle olacak. Anlaştık. Hadi gel şimdi seni eve bırakayım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek? Benim için zevkti. Evdekilere selam söyle.
Olur söylerim.
Efendim Yeşim?
Çınar şirkette misin?
Hayır ama birazdan geçeceğim.
Seninle biraz konuşmam lazım. Ben de on beş dakikaya kadar oradayım. Olur mu?
Peki, görüşürüz.
Toprak. Ay kızım akşam mı oldu? Ay ne kadar çok uyumuşum ben böyle.
Yok anneciğim, saat erken daha.
Sen niye geldin? Hasta mısın yoksa?
Hasta değilim. Anne işten ayrıldım ben.
Tövbe bismillah. E ne oldu kızım? Sabah kanatların uça uça gidiyordun.
İşi Çınar ayarlamış bana. Şirket tanıdığınınmış. Arayıp rica etmiş beni işe almaları için.
E, Çınar'ın nereden haberi olmuş?
Bilmiyorum ki. Zaten önemli de değil. Hayır biliyorum bana yardım etmek istiyor. Ona kızmıyorum da. Ama kabul edemezdim bunu.
Benim gururlu kızım. Gel bakayım ananın yanına sen. Ay.